Harika bir eğitimle karşınızdayız. Planlama ve süreç uzmanlığı. Şimdi planlama ve süreç uzmanlığı konusunda uzmanlaşmak için size gerçekten diyoruz ya her zaman eğitimimizde sade, yalın, basit ve anlaşılabilir bir eğitim oluşturmak ve bu sayede basitleştirerek olayları hedeflerinize daha kolay ulaşmanızı sağlamak. Şimdi biz bu bölümde neler işleyeceğiz? Neler öğreneceğiz yani kısaca? Bunu irdeleyeceğim arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar mesleğimizi bir tanıyacağız. Yani planlama ve süreç uzmanlarının kariyer süreçlerinde neler olduğunu, işte kaynakları, planlama uzmanı ne iş yapar, planlama ve süreç uzmanı kimler olur gibi böyle olma şartları, çalışma alanları, kariyer planları ve ücretleri gibi noktaları ilk bölümde göreceğiz arkadaşlar. Ve bu bölümün amacı sizlerin bu mesleği yaparken ki yaşayacağınız süreci, kariyer süreçlerinde ve ücretleri belli nebzede bilmeniz ve bu alanda ciddi bir bilgi birikimine sahip olmanız ve kendinizi de buna göre konumlandırmanız için bu bölümü ekliyoruz arkadaşlar. Ve daha sonra tabii ki teorik bilgiler kısmına geleceğiz. Burada terimlerin anlamlarını, bazı terimlerin tabii ki planlamanın ne olduğunu, ham madde planlamanın, malzeme planlamanın, personel planlamanın, üretim planlamanın, sevkiyat planlamanın, bakım onarım planlamanın nedir cevabı sorusuna cevaplarımız olacak ve bunları araştırıp bulacağız arkadaşlar. Buradaki amacımız ne? Yani her planlama sürecindeki yapacağımız işlemlerin tam olarak ne olduğunu parça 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 idrak edip sonra bunları bir araya getirdiğimiz zaman planlama ve süreç uzmanı olarak ortaya çıkacağız. Daha sonra teriminin ne olduğunu, iş emri alma vermenin ne olduğunu bu bölümde inceleyeceğiz arkadaşlar. Ve daha sonra uygulama kısmına geçeceğiz. Uygulama kısmında ne yapacağız? Planlama prosesi kuracağız. Bakın bu çok önemli bir konu. Planlama prosesinin nasıl kurulduğunu ben size burada çok basit bir şekilde daha önce kurduğum bir örnek üzerinden uygulayarak anlatacağım arkadaşlar. Daha sonra arkadaşlar planlama ve süreç operasyonlarını irdeleyeceğiz. Yani firmanın beklentileri ve birkaç tanım olarak belirttiğim bu tanımda bu süreç operasyonlarını burada idrak edeceğiz arkadaşlar. Ve bu bölümden sonra da üretim model ve çeşitlerini de bu bölümde öğreneceğiz. Ve üretim modeli ve çeşitleri bölümünde üretimin akışı, mal üretimi, sipariş üretimi, seri üretim, hizmet üretimi yani üretim çeşitlerinde irdeleyip ne olduğunu anlamaya çalışacağız arkadaşlar. Bu bölümden sonra üretim operasyon yönetimi kısmına geleceğiz ve üretim yönetimini Size burada bizzat uygulamalardan ve teknik, nasıl diyeyim, tecrübelerime göre anlatacağım arkadaşlar. Ve bu sürecin hemen ardından da süreç yönetimi konusuna gireceğiz. Süreç yönetiminde de sürecin amacının, süreç planlamaları, işte kurumsal kaynak planlamaları olan malzeme ihtiyaç planlaması, imalat kaynakları planlaması ve ERP planlaması, yani kurumsal kaynak planlaması gibi süreçlerin mantalitesini anlatacağım. Bakın mantalitesini ve siz bu sayede uzmanlaşmanızı da daha kolay ve sade bir olarak ilerletmiş olacaksınız. Daha sonra planlama süreç aksiyonlarına geleceğiz. İşte üretim planlama süreçlerini de öğreneceğiz bu bölümde de. Tesis süreç planlama çok önemli bir konu. Hatta çok profesyonelce bir konu bu arkadaşlar. Bunu çok önem verin. Üretim hattı yerleşimini, stok yönetimini ve tedarik zincir yönetimini bu bölümde öğreneceğiz. Ve buradan sonra da verimlilik, etkinlik ve etkinlik, etkililik ve etkinlik konusuna giriş yapacağız ve burada da verimlilik ne, etkinlik ne, etkililik ne, bunları idrak edip doğru bir mühendis veya uzman olarak nasıl çalışabilirsiniz bunu anlamış olacaksınız. Ve arkadaşlar son olarak burada bir kaynak dokümanlar kısmı olacak ve burada size elimdeki bu alanla ilgili dokümanları da vermiş olacağım, vereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar size önerim, gerçekten planlama ve süreç uzmanı olmak istiyorsanız veya mevcutta bu alanda çalışmak istiyorsanız ve bakış açılı, farklı bir bakış açısından nasıl bakabilirim diyorsanız bu eğitime kaydolun ve bu eğitim sayesinde göreceksiniz ki çok farklı bir zihinsel altyapıya ve algoritmik altyapıya basit bir şekilde ulaşıp kariyerinizde üst noktalara çıkmak için bir fırsat doğurmuş olacaksınız arkadaşlar. Arkadaşlar eğitimime kayıt olun ve tekrardan bir sonraki eğitimde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.